Burada gördüğünüz gibi Özdilek el yüz havlularında her renk, her çeşit havluyu göstermek istiyorum. Gelin setleri, damat setleri, hediyelikler, bohçalıklar için burada göstereceğim havluların hepsi Özdilek markadır. Üstünde bu şekilde yazanlar da var, yazmayanlar da var. Bu tamamen havlunun çeşidine bağlıdır. Gördüğünüz gibi uçlar tamamen el işi ve hepsi çift kenar işlenmiştir. Burada gördüğünüz gibi. Bakın hepsi çift kenar işlenmiş. El işi, iğne oyası, havlular hepsi büyük boydur. 50 santime 90 santim boyutunda size farklı renkleri, modelleri göstereyim. Çeşitleri görmek istiyorsanız bakın burada şimdi kenardan gösterdiğim bu modeli iğne oyasını görüyorsunuz. Havlunun desenini görüyorsunuz. Dediğim gibi hepsi çift kenar işlenmiştir. Önde ne görüyorsanız havlunun diğer tarafında da aynı desen bulunmaktadır. Bu çok güzel iğne oyası gelin seti için sırma nakışlı bir havlu. Havlularımın hepsi Özdilek. Teşekkür ediyorum. Bu bir kişi seyrediyor ve bir kişi beğendiği için. O bir kişi kimse teşekkür ediyorum. Birazdan diğer seyircilerim de gelecek ama ben uzun videoları video çekip yayınlamak yerine canlı yayında size göstermeyi tercih ediyorum. Yine bunun da bakın iki kenar aynı şekilde işlenmiştir. Havlularımın hepsi Özdilek'tir. Bilginiz olsun. Farklı farklı modellerim var. Bu sırma nakışlılarda biliyorsunuz özellikle gelin setleri için hazırlıyorum. Aynı renkte seccadem var, lif setlerim var. Artık onu da biliyorsunuz. Her çeşit ürünüm bulunmaktadır. Bilginiz olsun. Güzel bir damat seti, gri, el işi iğne oyası. Yine Özdilek'in farklı bir modeli. Bakın şöyle havlunun desenlerini de görebilirsiniz. Kırmızı dokulu çok güzel bir havlu. Dünyanın her yerine kargom var. Buradaki havluların fiyatını da illa merak ederseniz her videoya fiyatını yazıyorum. Zaman geçince bazen videolar geçmiş oluyor. Eski tarihleri görebiliyorsunuz. Bakın farklı model, çok hoş bir havlu yine. Su yeşili, su yeşili seccade setleriyle takımlar yapabiliriz. Ya da kızınıza, oğlunuza çeyiz hazırlıyorsanız zaten her şeyden 15'er, 20'şer, bazen 40-50'şer tane alınıyor. Bu tip çok ürün almak istiyorsanız size her renk, her çeşitten birer birer hazırlayabilirim. Gördüğünüz gibi özellikle farklı renk ve modelleri yapmaya özen gösteriyoruz çeşit olsun diye. Dediğim gibi burada gösterdiğim havluların hepsi Özdilek marka.
Bakın bu şekilde üstünde yazsa da yazmasa da tamamı Özdilek markadır. Bu yelpaze modelin aynısında mevlüt örtülerim de var biliyorsunuz. Yine bordo bir. Şunun güzelliğine bakın. Havlu da çok güzel. Pamuk la demiş. Ne demek istediğini anlayamadım. Pamuk. La nedir? Bu şekilde havluların desenleri de çok güzel. Dokuları çok güzel. İşçiliğimiz zaten muhteşem. Bakın şöyle. Hepsi Özdilek havludur. Renk, model istediğinizi seçin. Bakın bu yelpazenin sarısını gösterdim. Burada da kırmızısı var. Arkasında su yeşili. Çok beğenilen güzel bir model. İstediğinizi tercih edebilirsiniz. Şöyle biraz daha yakınlaşalım. İsterseniz beğendiğiniz bir renkle size bohçalar hazırlayabilirim. İsterseniz sadece havluları alın. Ben size beğendiğiniz herhangi bir renge uygun renk olarak çemberini, mevlüt örtüsünü, seccadesini, nevresimini, pikesini, hatta şöyle size de bakın patiklerini, babetlerini, nevresimlerini, her şeyini hazırlayıp telefonun sesini yine kısmayı unutmuşum. Ne zaman ki canlı yayına başlasam sağ olsun arayanlar bitmiyor. Özdilek havluların hepsi iki kenar işlenmiştir diye söyledim. Beğendiğiniz ürünü sipariş verebilirsiniz. Yine çok güzel bir damat seti. Bu ürünlerde dünyanın her yerine kargo gönderiyorum. Bakın altın sırma nakışlı havlunun farklı bir modeli, iğneoyası. Şöyle koyu rengin çok güzel bir örneği. Size burada yaklaşık 25-30 tane farklı renk model gösteriyorum. İstediğinizi seçin, beğenin, alın. Havlularımın hepsi büyük boy, Özdilek, hepsi iki kenar işlenmiştir. Arka kenarlar ince oya değil. Gördüğünüz gibi önde ne görüyorsanız arkada da aynı oya vardır. Öyle bir taraf ince bir taraf kalın ürün bizde yok. Bilginiz olsun. Dünyanın her yerine kargom var. 0501 359 29 88'den de sipariş verebilirsiniz. Bu da yine Özdilek. Havluların hepsi zaten Özdilek. Bu da gördüğünüz gibi düz krem bir havlu. Aynı krem havlunun grisi var, pudra pembesi var. Böyle bazı müşterilerim renklileri sevmiyor. Renkli sevmeyenler için de düz renkleri hazırlıyorum. Bu da çok güzel. Bakın kendinden desenli Özdilek'in bir havlusu. Ama çeyize bu tarz havlular çok şık oluyor. Markada göründüğü için birçok müşterim de bunu tercih ediyor. Çeyizlerde açıkçası daha şık oluyor.
Bakın her renk birbirinden güzel, birbirinden uyumlu. Hepsi de indirimli. Bu fiyatlara havlunun tanesi, boş havlu zaten 150 lirayı geçti. Boş havlu dünya para olmuş. Şöyle ikinci turunu atalım. Görmediklerinizi görün. İstediğinizi seçin, beğenin, alın. Dünyanın her yerine kargo. Hemen hemen her gün fırsat buldukça size farklı ürünlerimi gösteriyorum. Bohça yaptığım zamanları da gösteriyorum. Bohçalarda ürünlerimin hepsini aynı anda gösterebiliyorum. En azından çeşit olarak. Ama bazen de aynı üründen fazla almak isteyen müşterim oluyor. Özellikle havlular, patikler, yazmalar çeyiz için önemli. Her şeyden 40'ar 50'şer tane, bazen 100'er tane isteyen oluyor nadiren. 100 tane nadiren ama olsun. Çeyiz bazı yörelerde böyle aynı şeyden çok fazla istendiği oluyor. O tip bir durumda işte size rengarenk çeşit çeşit ürünlerim. Seçin, beğenin, alın, istediğinizi sipariş edin. Dünyanın her yerine göndereyim. Bohça yapmamı isterseniz yine bohça olarak da hazırlayabilirim. Mesela su yeşiline aynı renkteki seccadem. Bakın arkada gördüğünüz nevresimlerden el işi dantelli, onların açık hallerini gösteriyorum. Gördünüz mü? Su yeşili patiğim, babetim. Şuradan nevresimim, pikem. Mesela altın sırma nakışlı için burada. Bütün ürünlerim var. Her şey var. Arka dolabı da daha önce defalarca göstermiştim. Ürünlerimin hepsi hazır biliyorsunuz. İstediğinizi siz seçin. Ben hemen hazırlayıp sizlere gönderiyorum. İstiyorsanız görüntülü de ürün seçimi yapabilirsiniz. Bu da çok güzel bir kırmızı havlu. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde damat havlusu, gelin havlusu, gelin havlusunun bir başka çeşidi ve yine kırmızıda farklı bir modelim ve sarı yelpazem. Burada istediğiniz modeli seçin, beğenin, alın. Dünyanın her yerine göndereyim. Farklı ürünlerimi, yazmaları, mevlüt örtülerini, tülbentleri, patikleri, babetleri, birçok ürünümü, çeyizlik, iğneden ipliğe her şey var biliyorsunuz. Ne lazımsa size gönderebilirim. 0501 359 29 88'den bana yazmanız yeterli. Hoşça kalın.